Merhaba, yine ben. Kemal. Herkese merhabalar. Dünkü attığım videolardan da beni tanıyacaksınız zaten. Revox seçti Kemal. Bugün tekrar bir tane daha oyun gireyim dedim. PlayerUnknown. Bugün birinciliği zorlayacağız. Tabii şansımız ne kadar yaver gidecek, neler olacak. Orası tabii şansa bağlı. Umarım şansımız yaver gider ve kazanırız. İnşallah. Maşallah hocam. Şu oyun başlama süresi çok uzun. Hızlı yapsalar da en azından. Atladı be. Şimdi oraya yatar o. Atlatmaz kimseyi. Aha geçti. Yat yat yat. Geçirtme kimseyi, yat. Şimdi beyler bakın kolu hop hop. Kum torbası misali. Oyun başlıyor. Hala başlamadı. Evet, başladı. Bu sefer tam military'e yakın attı. Bu ikinci oyunum diyebilirim. Deminki oyun çok şanssız bir ölüm gerçekleşti. Silah bulamadım. Adam tabii arkadan silah bulamadığım için kovalıyordu zaten. Geldi. Atlama emri geldiği gibi atlayacağım dedim ve geldi, atladım. Şuradaki görmüş olduğunuz fabrikalara düşeceğim. Yani tam şunlar. Onlara düştükten sonra tertemiz loot bulma umuduyla olacak. Millet şuradaki görmüş olduğunuz kahverengi kocaman dikmeye iniyorlar. Ama ben şuradaki görmüş olduğunuz küçük depolara ineceğim. Adam da iniyor herhalde. Aa, adam nereye iniyor? Adam T öbür tarafa gidiyor. Ben şuradan başlayayım. Aynen o büyüye gitti. Küçüğe inen var. Ben şuraya ineyim o zaman. Of, keleş gördüm orada. Onu almam lazım. Koş Kemal, koş Kemal.
O ne lan? Ne ara şarjör değiştirdi bu? Şu cana bak. Yerden mermi alıyordu ya. Aha bandaj. Bütün hepsini kullanayım da hızlıca. En azından canımı doldurayım. Yani yetmedi ama yettiği kadar yetmediği kadar. Şu an orada adama bizi öldürdük. 3. Kask yok. Niye hiç kimsede kask yok? Alayım, lazım olur. Evet, direkt 3. seviye kask. Nerede her şey? Neredeyse her şeyimiz tam. Lazım olur. Hı.
Kimin gidip gitmediğini bilmiyorum oraya. Ama şu an safe'de olduğumuzu varsayarsak 8x süper. Yükseklere çıkmamız lazım. Buraya uğranmamış galiba. Ben yerde silah bulduysa orası başka. Evet, şu an odaya baskın yedik. Çok güzel. Arkayı siz boş verin. Sıkıntı yok. Hayır yani bir yere gidecekler bizimkiler. Bir gidemediler yani. O derece sıkıntı yaşıyoruz. Neyse ben üstte kalayım. Çatışma çıktı çünkü seslere bakılırsa. Ben üstten keserim onları. Buraya gelen var. Nerede? Where is it? Sesini duydum senin. Şimdi strese bak anasını satayım. Adam var mıydı yok muydu? Aha.
Ulan ne güzel saklanmışım lan öyle. Uş, bu ne lan? Bu çok kompansatör. Uzun. Holomuz var. Çok mermisi var zaten bu silah. Yani salaklık parayla değil. Ben saklandım orada, beni vuramadı. Çok iyiydim be. Adamın gelmesini sabırla bekledim. Arkama bakayım dedim. Adam geldi ve onu hiç canım gitmeden tırk tırk öldürdüm. İkinci bir 8x'e niye ihtiyacım var bilmiyorum ama şu 2x'e atayım en azından. Gaz en azından bir gelse hareket etsem diyeceğim. Geç kalırım öyle. Orada araba görmüştüm. Arabaya gideyim. Erkenden arabayı alıp for example Mahmut. Bu ne? İkinci nişancı. Kompansatör daha iyi. Adam buradan silahının mermisini almış. Bu ne? Uzun mu? Hızlı çekim. Hızlı çekim ziyade şey daha iyi. Uzun. Neden uzun daha iyi? Çatışırken şarjör değiştirmeni gerektirmiyor yani. Bir 20 mermi atıyorsun. Bitiyor. Ama ona sallıyorsun sallıyorsun. Bitmiyor. Arabanın etrafına saklanacak bir adam yoktur umarım. Böyle ışıkları yanıyor mu diye bakayım şöyle hızlıca, yok. Demek ki açılmamış. Eğer açılırsa böyle ışıkları yanıyor. Işıkları da belli olmuyor. Şöyle, ha böyle yanıyor.
Zaten gazın buraya küçülmeyeceği aşikar. Zaten az kaldı kapanacak. Yolu kapatmak istiyorum. Buraya küçülürse en azından buradayım. Evet, nereye küçüldü? Yakınıma küçüldü yani. Çok iyi oldu. Ben burada beklerim. Ben burada beklerim. Beklemesine de lavabo ihtiyacım geldi. Nedense. Bir araç sesi. Yanlış duymadıysam bir fıçık etti öyle. Bir lastik yanması mı desem. Yani arkadan da gelebilirler buraya pusu yapmaya. Aha. Kim o? Evet. Yandan sıkıyor. Hayır, oradan bir yerden açıyı nasıl elde etti?
Oha. Dağdan mı sıkıyor? Bir yerden sıkıyor. Ha. Gördüm şerefsiz. Şurada. Hı hı. Oldu lan puşt. Pusuyu da kaçırdık sağ olsun. Çatışma burada bir yerdeydi ama göremedim adamları. Üstüne sürecek. Bayağı hummalı bir çatışma var.
Hop. Hayır, evden sıktı herhalde. Hayır, ben adam göremiyorum. Ne saçma iş ya. Adam görünmüyor ya. Ben adam göremezken o adam bana lambur lumbur vurabiliyor abi ya. Beni te buraya kadar takip etmez herhalde. Davet diyorum. Arabadan biraz uzaklaşayım. Çok iyi bir yer. Deniz sesiymiş. Araba geldi zannettim bir an. Deniz deyince de benim tuvaletim geldi yine. <laughs> Hoş. Pusu önemli bakın. Pusu 5. adamı almamızı sağladı.
O gerizekalıda ne kadar medkit ve bandaj, işte Red Bull, ağrı kesici falan filan var bilmiyorum. Ama Bluetooth'u kimse bilmiyor herhalde. Ben inip alsam mı? Yani kesen bir kişi daha var mı? Ve adam altımdaymış. Adamı görmedim ben. Dedim vardır bir kişi ya. Ya lanet olsun, yine mi 27 ya? Abi başka bir şey yok mu bu oyunda bana verebileceğiniz ya? Dedim bir gideyim bir bakayım dedim iyi ki ya. Lanet olsun oyuna. Bir dahakine birinci olacağım. Üçüncü seriyi bekleyin. Üçüncü seride birinci olacağım. 5 kill'le beni 27. yaptılar. Göstereceğim onları. Bir üçüncü seriyi bekleyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Saatlerde kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.